Kur'an-ı Kerim'in ayetler ve sureler şeklinde inmesinin hikmeti nedir kardeşler? Kur'an-ı Kerim dedik yüz on dört ayet ve altı bin iki yüz otuz altı, yüz on dört sure, altı bin iki yüz otuz altı tane ayet var dedik. Kur'an'ın bu şekilde inmesinin hikmeti Kur'an ilmini tahsil etmenin kolaylaşmasıdır. Kur'an'ı öğrenmenin, onu hıfz etmenin, Kur'an'ı etraflı bir şekilde kuşatmanın kolay olmasıdır kardeşler. Kolay olmasıdır. Bıkkınlığın, melel ve kelel dediğimiz usanmanın olmaması için Kur'an ayetler ve sureler şeklinde inmiş. Düşünün kardeşler, başından sonuna kadar bir ayet. Yani ne zaman bitecek? İnsan ne olur? Bıkardı, sıkılırdı değil mi? Fakat Bakara'yı okuyor, sure bitti, durur. Sonra Ali İmran bitti, Bakara'yı öğrendim. Bir bölüm öğrendim elhamdülillah. Sonra Ali İmran, sonra Nisa, sonra Maide, sonra bu şekilde. Kur'an-ı Kerim'in aynı zamanda tüm inmeyip ayetler ve sureler şeklinde inmesi, Kur'an'ın içindeki ilimlerin elde edilmesinin kolay olduğu gibi Kur'an'ın ilimlere kaynak olması açısından kaynakların belirlenmesi ve zabıt haline alması, e, zabıt altına alınmasıdır. Mesela örnek biz fıkıh işliyoruz. Diyorum ki kardeşler, abdest almak nedir? Farzdır. Abdest almak nedir? Farzdır. Delil Maide suresi altıncı ayet. Kur'an'ın bir ayet olduğunu düşünsenize, bir sure. Kur'an'da geçiyor. Nerede? İşte ortalarda bir yerlerde geçiyordu böyle ya, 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 öne doğru bir taraflarda. Delil ve kaynak olması açısından, delil ve kaynak gösterilmesi açısından kafa karıştırıcı olurdu değil mi? Ve hele hele bu Kur'an okumaktan aciz olan şu toplum bunu hiç ne yapmazdı? Kestiremezdi yani. Biz ya da diyecekti ki yirminci sayfada, otuzuncu sayfada, otuzuncu sayfanın beşinci satırında bu şekilde kafa karışıklığına sebebiyet verecekti. Maide altı. Allah'ın şeriatından başka şeriatlara hükmetmek küfürdür. Delil Nisa altmış. Bak ne kadar güzel. Kaynak belli, sure belli, ayet belli, adres bellidir yani. Biri araştırmak istese beş dakikasını, üç dakikasını almaz. Yani bu şekilde Kur'an indi ta ki Kur'an'ı öğrenmek, Kur'an'ın ilimlerini zabıt altına almak kolay olsun.